MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adayları bakın kimler oldu. Mavi takımın 10-0'lık rezaleti. MasterChef'te ortalık daha da karışacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını Maviler 10'a 0 kaybetti. Arkadaşım sence mavi takımda birisi manipülasyon mu yaptı? Yani yemekler kötü çıksın diye ekstradan uğraştı mı? Yoksa tamamen şanssızlık ve Ayla'nın beceriksizliği miydi? Düşünceni yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Mavi takım ilk dokunulmazlığı kaybettiği için ilk iki elenme adayı da onlardan çıkacak. Fakat şöyle bir sorun var. Mehmet Şef mavi takımdaki isimlerin hepsinin bu kadar başarısız yemek yapamayacağını, elbet bir yerde birisinin puan kazanması gerektiğini düşünüyor. Ve bu yüzden aralarından birisinin onlara çok kötü bir reçete verdiğini ve bu yüzden tüm oyunları istisnasız bir şekilde kaybettiklerini iddia etti. Yani Mehmet Şef diyor ki kısaca birisi ister bilerek ister bilmeyerek mavi takımın kuyusunu kazdı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçekten birisi takımına böyle bir ihanet yapmış olabilir mi? Yoksa sadece şanssızlık ve beceriksizlik miydi? Düşünceni yorumlarda bizlerle paylaşabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te mavi takımdan çıkan birinci ve ikinci elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.